Gelelim diğer insanlara iftirayı, işte benzeri insanlar, diğer kimseler. Cenab-ı Hak Kur'an'da diğer insanlar deyince kadınları özel bir bahiste ele aldı. İftiraya uğramak bakımından belki buna en çok maruz kalanlar. Allah Azze ve Celle buyurdu ki اِنَّ الَّذ۪ينَ يَرْمُونَ الْمُحْصَنَاتِ الْغَافِلَاتِ بِغَيْرِ مَا اكْتَسَبُوا. Yapmadıkları şeyler ile kadıncağızları, yani beri olan, hiç böyle bir şey yapmamış, iffetinde, kendi halinde bir kimseye söz gelimi zina suçlamasında bulunmak, iffetini karalayıcı, lekeleyici bir iftirada bulunmak. Cenab-ı Hak dedi ki ثُمَّ لَمْ يَأْتُوا بِأَرْبَعَةِ شُهَدَاء. Bir hüküm koydu. Bu sürece yönelik iftirayı, hani derler ya, belli bir bariyer ile ilişkilendirdi ki kolay iftira imkanı kalmasın. Nasıl bir şey bu derseniz, diyelim ki bir kimse böylesi bir olaya tanık oldu, bir kadının iffetsiz bir durumuna tanık oldu bir yerlerde ve getirip bunu konuşacak olsa Cenab-ı Hak ona müsaade etmedi. ثُمَّ لَمْ يَأْتُوا بِأَرْبَعَةِ شُهَدَاء. 4 tane ayrı kimse gelip bu olayı birlikte şehadet etmeliler. Diyeceksiniz ki ama adam görmüş, gördüğünü de mi söylemesin? Cenab-ı Hak diyor ki söylemesin. Diyeceksiniz ki neden? Çünkü eğer bir kimsenin eline biz bu imkanı verirsek, görenin söylemesinin yanı sıra görmeyene de söyleyebilme imkanı vermiş oluyoruz. Yani bir tek kimse olarak gelecek, ben böyle bir şey gördüm diyecek. Yalan yere mesela. Bunu kıymetlendirmiş oluyoruz. Peki bunun önünü kesmek için ikinciyi şart koşalım dediğinizde, biri daha gördüğünde ancak bunu gelip söyleyebilsin. Güzel, bu biraz zorlaştırdı işi. Üçüncüyü şart koşarsak daha bir zorlaşmış olur. Dördüncüyü şart koşarsak çok daha zorlaşmış olur. O zaman böyle bir hadisenin iddiası geldiğinde, yani neredeyse kesine yakın bir iddia olarak gündeme gelir. Dört şahidin bizatihi böyle bir kötü fiili gördükleri zaman ancak bunu konuşabilirler. Diğer türlü bir kimse gördü gelip konuşursa ne olur? Kabul etmiyoruz der miyiz? Sadece kabul etmiyoruz demeyiz. Ne yaparız? فَاجْلِدُوهُمْ ثَمَانِينَ celde. Ona 80 celde vururuz. Demek sen geldin böyle bir şeyi konuştun tek başına, öyle mi? Konuşman hak ile birlikte Senin cürmün sabit oldu. Başkasıyla ilgili bir şey hiç sabit olmadı. Seni 80 kırbaç ile cezalandırıyoruz diye ona ceza vururuz. Yanında 3 tane ayrı kimse eğer şehadette bulunacak kimse yok ise bu kimse böyle bir cezaya uğrar. 4'e varıncaya kadar durum böyledir. Dolayısıyla 4 olmadığı sürece insanların ağzını bıçak açar, kimsenin iffetiyle ilgili konuşamazlar. Birileri bunu duyunca şöyle zannedebilir. Siz demek ki ne olup bittiğinin merakında değilsiniz. Yani olayları görmezden gelmeye çalışıyorsunuz. Halbuki biz bir şey olmuşsa biz onu illaki görmek, bilmek, duymak istiyoruz. Dolayısıyla da ortamda konuşulsun istiyoruz. Birileri birilerine söylesin istiyoruz ama İslam'ın getirdiği bu ölçü demek ki gerçeği yok saymaya dönük, yani görmezden gelmeye dönük bir yaklaşım sergiliyor. Çok da gerçeği bilmek de istemiyor. Hatta adam sahici, doğrucuysa bir de adamı dövüyor. Gelip gördüğü şeyi söylediği için. Buradaki espri böyle bir şey değil. Buradaki espri demin girişte konuştuğumuz bir böyle bir bariyer oluşturmak ve yaratılışı itibariyle zarif olan, narin olan, fiziksel bakımdan güçsüz olan ve diyelim ki bir yerde bir erkek bir kadına bu anlamda evlilik teklifinde bulunuyor. Karşılık bulmayınca da bulabildiği çarelerden biri iffetine saldırıyor. Böylece diğer insanların ona yönelmesini de engellemiş oluyor. Bir bakıma kendisine mecbur kılıyor. Böyle adını kötüye çıkarınca artık onun başka beklediği, umduğu yani kimseciklerden de taliplisi çıkmaz. Bugünden geçmişe kadar düşündüğümüzde ne kadar vahşi örnekleri olabilir bunun. Yani dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin koyduğu bariyer eğer iki olsaydı bir arkadaşını bulabilirdi. Bir arkadaşıyla bunu sağlayabilirdi. Üç olsa evet yine zorlanıyor, dörtte iyice bir zorlanıyor. Böylece Allah Azze ve Celle onun iffetinin yalan yere herhangi bir kimsenin keyfine, hevesine, lekelenmesine karşı ciddi bir basamak oluşturmuş. Sadece bu mu? Hayır. Devam eden ayetlere baktığımız zaman Allah Azze ve Celle devam eden ayetlerde buyuruyor ki اِنَّ الَّذ۪ينَ يُحِبُّونَ اَنْ تَشِيعَ الْفَاحِشَةُ فِي الَّذ۪ينَ آمَنُوا. Şuyu dediğimiz bir kavramı bize Cenab-ı Hak gündemimize sokuyor. Şuyu ne demek? İşte bizim çok güzel bir deyimimiz var. Diyor ki şuyuu vukuundan beter.
Aslında bu ibaredeki, bu deyimdeki espri tam da Cenab-ı Hakk'ın bu hükmündeki anlayışın ürettiği bir düşüncedir. Ne demek şuyuu vukuundan beter? Bir şeyin yayılımı, şuyu yayılım demek. Kulaktan kulağa, dilden dile etraftaki yayılımı bizatihi olup olmamasından daha korkunç bir kötülüktür. Niye denirse? Çünkü toplum bundan olumsuz etkilenir. O yüzden Cenab-ı Hak innellezîne yuhibbûne en teşî'al fâhişetu fillezîne âmenû. İman edenlerin arasında fuhuş, şuyu bulsun isteyenler, bunu arzu edenler. Demek ki birileri bunu konuşurken sadece A'yı B'yi karalamak değil, A'nın B'nin üzerinden toplumda bunun yaygınlaşmasını, çoğalmasını, dilden dile bulaşmasını ve zamanla birilerini ya herkes yapıyor diye basite almasını, ya şu da yapmış, bu da yapmış. Çünkü ne kadar çok şuyu bulursa o kadar vehameti kaybolur, o kadar kötülüğü azalmış olur, daha yapılabilir şeylere dönüşür. Burada toplumun selameti, toplumun sağlığı, toplumun bu kirlilikten muhafaza edilmesi bireylerin suçlanmasından daha üstün bir değerdir. İlahi hüküm bunu gözettiği için ben illaki bir olayın peşini kurcalıyorum, olmuşsa illaki getirip onu cezalandırmak istiyorum gibi bir hüküm bina etmemiş. Dolayısıyla maddi herhangi bir başkaca delile de itibar etmemiş. Ancak bunu dile getirecek insan üzerinden dört şahit ile hükmü sağlamca kurmuştur. Buraya kadar varmıyor ise bunun toplumda konuşulmasını bir müeyyide ile önlemiş. Onu cezalandırırım diyor. Dolayısıyla iftira dediğimiz hususun bu çok boyutlu yanı, yani toplumun Allah Azze ve Celle bu tür kötülüklerin konuşulmasını bile sevmiyor. La yuhibbullahul cehra bis-su'i. Adam kötülük yapmış. Gençliğinde ne kadar bu anlamda kötülükler yaptığını konuşa duruyor. Cenab-ı Hak diyor ki ben senin bu konuşmandan hoşlanmam. Yani tövbe ettik efendim, ne kadar büyük işler yaptık, kötülüğünü anlatıyoruz ki gençler ibret alsın. Hayır, ters bir şey yapıyorsun. İyice onlara bulaştırıyorsun. Olabiliyormuş, bak tövbesi de varmış diye rahatlatıyorsun, ön açıyorsun, belki karpuz kabuğu düşürüyorsun. O bakımdan bunların konuşulmasını Cenab-ı Hak la yuhibbullahu sevmez.
İlla men zulim. Sadece zulme uğrayan, tecavüze uğramış, böylesi bir kötülüğe uğramış ve bunu anlatıp hakkını arayan dışında kimseciklerin bu tür şeyleri bırakın başkalarıyla ilgili olarak iftiraen konuşmaları, kendileriyle ilgili olarak konuşmalarını bile, hatırasını bile yasaklamıştır. Şer-i şerif, ilahi şeriat, ilahi hükümler, toplumun bu anlamdaki selametini, bunun genci var, orta yaşlısı var, küçüğünden büyüğüne her türlü insanı var. Bunların bundan ne türlü bir olumsuz etkilenmesi varsa bunu da bu hükmün içerisine derc etmiş. O yüzden böylesi heves içerisinde olanları اِنَّ الَّذ۪ينَ يُحِبُّونَ اَنْ تَشِيعَ الْفَاحِشَةُ فِي الَّذ۪ينَ آمَنُوا. İman edenler arasında fuhuş yaygınlaşsın isteyenler, yaptığı diziyi böyle yapanlar, filanca filancayla görüşüyormuş, falanca falanca buluşuyormuş, öteki onu terk etmiş, öteki şimdi yeniden görüşmeye başlamış, şu şöyle olmuş, berikiler diye sürekli televizyonlarında, gazetelerinde bunları sıradanlaştırmaya çalışanların yaptıklarına bakın. Cenab-ı Hakk'ın bizatihi gerçekten olmuşsa bile bir olay, bunun topluma duyurulmasının önüne koyduğu filtrasyona bakın. Diyor ki 4 kişiyi rahatsız edecek kadar aleni değilse bırak gizlide kalsın, daha iyi. Bırak yapmış kalsınlar. Yani 4 kişinin aynı anda görebileceği kadar artık rahat ve aleni yapılmıyor ise onu göz ardı etmek, hani cezalandırmaktan da vazgeçmek, Allah'ın katına kalsın demek daha esenlikli, toplumun korunması hedefi bireylerin cezalandırılmasından çünkü daha üstündür. Adamın biri geldi Resulullah'a, dedi ki ya Resulallah ben zina ettim, beni cezalandır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem duymamazlıktan geldi, yani yapmamışsındır, etmemişsindir gibi, nereden çıktı bu misali, böyle namaza yöneldi. Öyle sanıyorum ki, umdu ki adam namaz boyunca düşünsün, desin ki yani söylemeye söyledim artık da, daha fazla üzerine gitmeyeyim, rahatlatsın kendisini, bıraksın yakasını. Çünkü onun bu durumunu duymak, sonra onun hakkında bu hükmü icra etmek, bunun topluma duyurulması demek. Dolayısıyla toplum duymasın dercesine bu kişiden sarfı nazar ediyor. Yoksa Resulullah böyle bir suçu önemsemiyor, ya küçük görüyor, bu açıdan değil. Eğer bu boyutunu görmezsek Resulullah'ın davranışını yadırgarız. Ya adam kendisi gelmiş, zina ettiğini söylüyor, Cenab-ı Hakk'ın yasakladığı bir fiil işlediğini söylüyor. Hemen yakasına yapış. Vay sen ha, hemen onu en güzel şekilde cezalandır. Allah'ın hükmünü tatbik etmenin kıvancına er. Böyle bir şey yapmıyor. Görmezden geliyor.
Duymazdan geliyor, namazdan sonra adam ısrar ediyor. İlla diyor, üstüne gidiyor. Mecbur kalıyor Allah'ın Resulü. Bu yaklaşımı buradan anlıyoruz ki toplumun selameti o kadar önemli ki şu an toplumun kirletildiği süreci düşünürseniz sabahtan akşama nasıl gazetelerde, radyolarda, sosyal medya ortamlarında bu tür şeylerin nasıl hoyratça konuşulduğunu bir düşününüz. Tam bu hükümlerin icra edildiği, indiği bir dönemde adamın biri Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bir gün eve geldi ve evinde hanımını kötü bir durumda yakaladı. Çıktı dışarı, ne yapacağını bilemedi. Herhangi bir kimseye bir şey söylese kendisine 4 tane şahit nerede diyecekler. Yok, kendisine 80 kırbaç vuracaklar. Gitsem adamı öldürsem dedi, adamı öldürdüğüm için beni de öldürürler. Yani nereden bilelim o hal üzereydiler derler. Kala kaldı, kitlendi tabiri caizse. Bunu sonra bir arkadaşına anlattı. Dedi ki bir adam, yani kendisi üzerinden değil de bir adam üzerinden sordu. Bir adam hanımını yakalasa, adamı öldürse kendisini öldürürsünüz. Gelip size söylese adama 80 kırbaç çekersiniz. Bu adam ne yapsa diye sordu. Allah Azze ve Celle demin okuduğumuz ayetlerden sonraki ayetleri inzal etti. وَالَّذ۪ينَ يَرْمُونَ أَزْوَاجَهُمْ. Eşlerine böylesi bir iddiayı, iftirayı yapanlar. Bak iftira üzerinden gidiyor Cenab-ı Hak. Bu meseleye hep iftira gibi bakıyor. وَالَّذ۪ينَ يَرْمُونَ أَزْوَاجَهُمْ ثُمَّ لَمْ يَأْتُوا بِأَرْبَعَةِ شُهَدَاءَ. Sonra 4 tane şahit getiremezlerse فَشَهَادَةُ أَحَدِهِمْ أَرْبَعُ شَهَادَاتٍ بِاللّٰهِ اِنَّهُ لَمِنَ الصَّادِقِينَ. Burada erkek 4 tane şehadette bulunacak ki kendisi doğru, doğru söylüyor. Yani 4 kez bunu yeminle tekrar edecek ki ben doğru sözlüyüm. وَالْخَامِسَةُ اَنَّ غَضَبَ اللّٰهِ عَلَيْهِ اِنْ كَانَ مِنَ الْكَاذِبِينَ. Beşinciye de diyecek ki Allah'ın laneti üzerime olsun, şayet ben yalancıysam. Erkek kendi dönemi şeyini tamamladı. Sıra kadına gelecek. Kadın bu kez 4 kez yeminle şehadette bulunacak, yemin edecek ki adam yalancılardan.
Beşinciye yemin edecek ki eğer adam doğru söylüyorsa Allah'ın laneti benim üzerime olsun. Kadın da bunu yaparsa ne olur? Böylece ayrılık gerçekleşiyor. Kadının beraati, yani bu olayın bir iftira olduğu olarak kapanıyor. Erkek de cezalandırılmıyor. Çünkü üzerine cezasını kendisi aldı, lanetini. Eğer kadın gerçekten yalancıydı ise o da aldı. Çünkü o da beşinciye kendi lanetini üzerine aldı ve taraflar birbirlerinden böylece ayrılmış oluyorlar. Allah Azze ve Celle'nin toplumda iftira ile ilgili bize öğrettiği hükümler. Ama biz gün geldi yine peygamber zamanında bunun bir uygulaması, örnek bir gerçekleşti. Müminler iyi bir sınav, sahabe ortamı iyi bir sınav vermediler. Hazreti Ayşe radıyallahu anha bir yolculukta, ki Hazreti Peygamber yolculuklarına çıktığı zaman eşlerini sırayla götürmüyordu. Adeti öyle değildi. Kura çekiyordu. Dolayısıyla kim çıkarsa kurada onunla gidiyordu. Hazreti Ayşe annemizle birlikte çıktığı bir yolculuğunda, tabii beraberinde bir ordu var. Bu bir gazve çünkü. Hazreti Ayşe durak yaptıkları bir yerde, konakladıkları bir yerde Hazreti Ayşe'nin deve üzerindeki hevdeci, hevdeç kutu gibi bir şey böyle. Tekrar yola çıkıyoruz anonsu yapılınca görevliler Hazreti Ayşe'nin içinde bulunduğunu sandıkları hevdeci deveye yüklüyorlar. Kervan yol almaya başlıyor. Hazreti Ayşe geride unutuluyor. Uyuyakalmış. Ordunun gerisini toparlamakla yükümlü olan bir sahabi Safvan radıyallahu anh Hazreti Ayşe ile karşılaşıyor. Karşılaşınca gerisin geri devesini ıhtırıyor. Hazreti Ayşe'nin binmesini sağlıyor ve gelip kervana yetişiyorlar veya orduya yetişiyorlar. Onların geriden birlikte geldiklerini gören münafıklardan birisi, bunlar bir şeyler yapmışlardır diye konuşuyor ve iftirada bulunuyor. Hazreti Ayşe'nin iffetine iftira ediyor. Allah Azze ve Celle daha önce öğrettiği hükümler üzere niçin uygulamada bulunmadıklarına yönelik ayetler indiriyor. Tabi bu olay böyle bir kerecik birkaç gün içerisinde sonuçlanmıyor. Ordu Medine'ye geliyor, İftira Medine'de dolaşıyor, kulaktan kulağa, kulaktan kulağa anlatılıyor. Hazreti Peygamber'in kulağına geliyor. Hazreti Peygamber bu iftiranın etkisinden, çünkü yatağına yönelik bir iftira bu, yatağı kirletiliyor bu iftira ile. Bundan rahatsız oluyor, vahiy bekliyor bunu temize çıkarsın diye. Vahiy gelmiyor, İş uzuyor, süreç uzuyor, Medine çalkalanıyor. Hazreti Ayşe'nin bir şeyden haberi yok. Bir tesadüf ile birinden öğreniyor bunu. Öğrenince bundan ötürü çok rahatsız oluyor. Hazreti Peygamber'in etkilendiği bir miktar ne diyelim soğumasını buna bağlıyor, bundan inciniyor. Büyük bir hadise olarak yaşanıyor. Toplumda iyice yer ediyor. Yani uzun uzun anlatacak olsak burada yarım saat anlatacağımız tafsilatıyla ümmetin zihnine kazınıyor. Genelde ilahi sünnet hep örneklerini Resulullah'tan ve etrafından seçiyor. Böylece bize ibret olacak tarafı, kıyamete kadar ibret olacak tarafı çok güçlü bir şekilde ümmette karşılığını bulsun diye öyle tahmin ediyorum. Sonra ayetler geldi. Allah Azze ve Celle dedi ki اِنَّ الَّذ۪ينَ جَاءُوا بِالْاِفْكِ عُصْبَةٌ مِنْكُمْ. İçinizden bu ifki yapanlar, bu iftirada bulunanlar, aranızdan, içinizden bir osbe, bazı kimseler. Ama bu olay, bu yaşandığı şekliyle لَا تَحْسَبُوهُ شَرًّا لَكُمْ. Size bir kötülük olarak saymayın. Bel huve hayrun lekum. Bu sizin için hayır sonuçları olacak bir şeydir. İşte o hayrı konuşuyoruz. Nedir bu hayır? Cenab-ı Hak dedi ki لَوْلَا اِذْ سَمِعْتُمُوهُ. Bunu duyduğunuzda deseydiniz ya لَوْلَا جَاءُوا عَلَيْهِ بِأَرْبَعَةِ شُهَدَاء. 4 tane şahit getirsinler bakalım. Millet konuşuyor. Bunlar zina etmişlerdir diye. Kim görmüş? 4 tane şahit olmadığına göre o zaman diyeceksiniz ki مَا يَكُونُ لَنَا أَنْ نَتَكَلَّمَ بِهَذَا. Biz bunu konuşamayız bile. مَا يَكُونُ لَنَا أَنْ نَتَكَلَّمَ بِهَذَا سُبْحَانَكَ هَذَا بُهْتَانٌ عَظِيمٌ. Bu büyük bir bühtan. Böyle demeli değil miydiniz? Bizim indirdiğimiz hüküm bunu gerektirmiyor muydu? Hükmün uygulamasına sıra geldi, açık verdiniz. اِذْ تَلَقَّوْنَهُ بِأَلْسِنَتِكُمْ. Kolayca dillerinize aldınız. وَتَقُولُونَ بِأَفْوَاهِكُمْ. Ve ağızlarınızla bunu konuştunuz. وَتَحْسَبُونَهُ هَيِّنًا. Ve sandınız ki Basit şeyler bunlar. Millet konuşuyor. Ben kendim uydurmadım ya, başkalarından duyduğumu söylüyorum dediniz. Çünkü telakkavnehu, başkasından alıyorsunuz. Ama tam da o esnada cürüm sizin üzerinizden geçiyor. Ve siz onu konuşuyorsunuz. Halbuki bu konuşulması cezai müeyyideye bağlanmış bir şeydi. Daha ilk durakta hani tanıklar demeliydi. Tanıkların olmadığı yerde konuşanlar ilk başta hiç topluma yayılmadan önü kesilebilmeliydi. Hüküm bunu gerektiriyordu. Ama öyle yapmadınız. Ve böyle kolaydan alıp rahatça konuştunuz. وَتَحْسَبُونَهُ هَيِّنًا وَهُوَ عِنْدَ اللّٰهِ عَظِيمٌ. Halbuki bu Allah'ın katında muazzam büyüklükte bir cürümdür. İftiranın bir kadının iffetine yönelik konuşulmasından bahsediyoruz. Uydurulmasını demiyoruz. Konuşulması, ortada bunu konuşabilecek yegane kimseler tanıklar, onlar da dördü bir araya gelebilirse ağızları çözülür, yoksa hiçbir yerde konuşamazlar. İftiranın önünün bu denli güçlü bir şekilde mazlumun lehine, velev ki haktan sarfı nazar ederek alındığı başka bir teşri biliyor musunuz? Yoksa insanların kolayca dillerine doladıkları ve bu kolayca iffetlerinin, haysiyetlerinin milletin ağzına sakız olduğu ve bunun hiçbir müeyyidesinin bulunmadığı nice hukuk sistemleri, nizamları mı biliyorsunuz? أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين.